Nova Kripto kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videoda Linea'nın dördüncü dalga görevlerini beraber yapacağız. Bu dalganın görevlerinde arkadaşlar borç alma ve borç verme işlemleri var. Görevlere geçmeden önce sizi bilgilendirmem gereken bir konu var arkadaşlar. Linea'nın testnet görevlerine katılan kişilere bu beş adet N F T'den bir tanesi airdrop olarak verilmişti. Bu N F T'lerin ekstradan X P verileceği açıklandı. Yani bu N F T'lerden elinizde tutmanıza gerek yok ama elinizde de tutarsanız ekstradan X P kazanacaksınız. Ve bu sayı bir adetle sınırlı değil. Hangi N F T'den kaç tane tutarsanız vereceği X P'den de o kadar çok faydalanacakmışsınız arkadaşlar. Bu bilgiyi bana Linea Discord admini söyledi. Zaten Discord'da da duyuru olarak geçmişler bu bilgiyi. Mesela bu en fazla dağıtılan iki yüz kırk bin adet dağıtılmış bu N F T bir hafta öncesine kadar bir iki dolar civarında seyrediyordu. Şu an yedi dolara kadar çıkmış fiyatı. Buradan detaylarından bakabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an en ucuz yedi nokta seksen beş dolara satılıyor. Fiyatı biraz daha yükselebilir diye tahmin ediyorum ama burada N F T tutanların listesi var arkadaşlar. Bakın bir kişide bu N F T'den dört bin adet var mesela. Bunun cüzdanına bir girelim bakalım istiyorsanız. Bakın arkadaşlar dört bin adet Omega N F T'sinden var. Bunu yaklaşık bir hafta önce üç dolardan almış. Bu şimdi elindeki N F T'leri piyasaya sürmek isterse, eğer ki X P için tutmuyorsa ve piyasaya sürerse bu N F T fiyatını bir tık düşürebilir. Çünkü elinde dört bin adet var ve hepsini satmak için biraz daha ucuzdan koymak zorunda. Ama nasıl bir düşüncesi var bu kişinin, bunu bilmiyoruz. O yüzden N F T fiyatının belli bir aralıkta düşme ihtimali var. Bu da aklınızda bulunsun arkadaşlar. Tabii ki dediğim gibi almak zorunda değilsiniz. Görevleri yapmaya başlamadan önce arkadaşlar buradan Etherscan Gas Tracker'dan da bu Gwei'nin biraz düşük olmasına dikkat edin. Çünkü görevler çok fazla işlem ücreti alabiliyor. Bu kırk elli olduğunda yapmayın. yirmiye otuza düşmesini bekleyin. Bu aralar genelde en düşük bu seviyeye kadar iniyor. Şimdi bir de arkadaşlar buradan quizimizi çözelim ki ekstradan X P kazanalım. Bunun hatırlatmasını da Twitter'dan her gün yapıyorum. Twitter hesabımı takip edebilirsiniz. Buradan Mark Your Streak diyerek quiz'i başlatıyoruz. Zaten tek bir soru var her gün. Bu sorunun cevabı A'ydı. Submit diyoruz. Ve bu şekilde de günlük olarak X P'mizi de kazanmış olduk arkadaşlar. Şimdi dördüncü dalga görevlerine tıklayarak giriş yapalım arkadaşlar. İlk bölüm zaten okuma bölümü. Burayı tıklayarak next diyerek geçiyoruz. Şimdi görevlere bir göz atalım önce yapmadan önce, çünkü tek işlemde bir iki görevi birden yapabiliriz. Buna bakalım. Ana görevde minimum yirmi beş dolar tutarında Ethereum ya da Wrapped Ethereum borç almamızı istiyor. Bonus bir görevinde ise arkadaşlar borç alırken göstereceğiniz teminatı sabit bir coin'den göstermemizi istiyor. Bonus iki görevinde ise arkadaşlar borç alırken göstereceğimiz teminatı V S T Ethereum üzerinden göstermemizi istiyor. Üçüncü bonus görevde ise arkadaşlar aldığımız borcu geri ödememizi istiyor. Dördüncü bonus görevinde ise arkadaşlar minimum beş dolarlık Z K U S D borç almamızı istiyor. Bu görevde şu an sorun var arkadaşlar. Bunu gösteremeyebilirim. Son görevde ise arkadaşlar kullandığımız bir platformu DappSheriff üzerinden oylayacağız ve yorumlayacağız. Bunu zaten her hafta yapıyoruz, alıştık. Şimdi arkadaşlar biz yirmi beş dolarlık Ethereum'u borç almak için teminat göstereceğimiz parayı sabit coin'den ya da V S T Ethereum'dan seçersek ana görevle bonus bir görevi ya da ana görevle bonus iki görevi aynı anda yapmış oluruz. Bu bonus iki görevi daha fazla X P veriyor. Eğer ki işlem ücretleri yüzünden tüm görevleri yapmak istemiyorsanız V S T Ethereum teminat gösterip yirmi beş dolarlık Ethereum borç alırsanız ana görev ve bonus iki görevini yapmış oluruz. Ben de bunu yapacağım. Beraber başlayalım işlemlere. Ana göreve tıklıyoruz arkadaşlar. Start dedik. Şimdi bu iki tane platformu kullanacağız ama daha öncesinde V S T Ethereum almamız lazım. Bunun için Izumi Finance'ı kullanacağım. Arkadaşlar Izumi Finance'a girdik. Bütün gerekli linkleri açıklamaya bırakacağım. Siz de oradan tıklayarak girebilirsiniz. Cüzdanımızı bağladıktan sonra arkadaşlar V S T Ethereum alacağım. Yukarıya W S yazınca geliyor arkadaşlar aşağıdan. Buradan tıklayabilirsiniz. Şimdi yirmi beş dolarlık bir borç alabilmek için arkadaşlar platforma daha fazla yatırım yapmamız gerekiyor. Yatıracağımız V S T Ethereum değeri daha fazla olmalı. Ben yaklaşık elli elli beş dolarlık bir V S T Ethereum yatıracağım. Çünkü yatırdığınız paranın belli bir oranında borç alabiliyorsunuz. Ben de biraz V S T Ethereum vardı arkadaşlar. Bir on dolarlık daha alacağım. on on beş dolarlık. yirmi dolarlık daha alıyorum. Swap diyorum arkadaşlar ve gerekli onayları veriyorum. Şimdi Interact'e geri dönüyorum arkadaşlar. Buradan ben Layer Bank'ten yapacağım. Layer Bank'i seçtim. Continue diyorum. Go to Project'e tıkladım. Sağ üst taraftan Linea ağını seçiyoruz. Tekrar sağ üst taraftan cüzdanımızı bağlayalım arkadaşlar. Şimdi ekran aşağısında markete geliyoruz arkadaşlar. Buradan V S T Ethereum seçiyoruz. Ben burada çevirdiğim miktarın hepsini buraya yatıracağım. O yüzden Max'a tıklıyorum arkadaşlar. Ben şimdi daha öncesinde yatırdığım için şimdi yirmi dolarlık daha yatırıyorum arkadaşlar. Buradaki rakama dikkat etmeyin. Sizin yatıracağınız daha fazla olacaktır. Burada sizde kollateral kısmı kapalı olacak arkadaşlar. Bunu açmanız gerekiyor. Bunun üzerine bir kere tıklıyorsunuz. Butona tıkladıktan sonra cüzdan onaylarını verdikten sonra burası açık hale gelecek arkadaşlar. Bunu yapmazsanız borç alamazsınız. O yüzden bunu da yapmanız gerekiyor. Kollaterali de açtıktan sonra arkadaşlar aşağıdan Approve'a tıklıyoruz. Varlıklarınızın güvende olması için arkadaşlar her zaman kullanacağınız miktarda bir izin verin. Daha fazlasını vermeyin ki platform olur da hacklenirse, bir şey olursa varlıklarınıza zarar gelmesin. Sonraki diyerek onaylıyoruz arkadaşlar. Sonrasında buradan supply'a basarak tekrar cüzdan onaylarını veriyoruz. Evet arkadaşlar, yatırım işlemimiz tamamlandı. Sayfanın en altında da bu yatırdığınız miktarı görebilirsiniz. Ben altmış dört dolarlık bir V S T Ethereum yatırmışım. Şimdi V S T Ethereum'u teminat göstererek bonus iki görevini tamamladık. Ana görevi tamamlamak için yirmi beş dolar tutarında Ethereum borç almamız gerekiyor. Buradan market bölümünden Ethereum'a tıklıyorum. Buradan borrow sekmesine geldim arkadaşlar. Çünkü borç alacağım. Burada arkadaşlar bakın Safe Max yazıyor. Güvenli bir şekilde borç alabileceğiniz limiti söylüyor size. Buna tıklayalım bakalım. Güvenli sınırı geçerseniz arkadaşlar, mesela arkadaşlar ben altmış dört dolarlık bir V S T Ethereum yatırdım platforma ve güvenli sınırın üzerinden bir borç aldım. Yatırdığım V S T Ethereum belli bir oranda değer kaybederse yatırdığım teminatı platform alıyor. Yani yatırdığım altmış dört doları alıyor. Bana da borç aldım otuz sekiz dolar kalıyor diye düşünebiliriz. Borç alma verme konusunda çok bilgim yok. O yüzden güvenli sınırı geçmiyorum. Eğer ki siz de tecrübeli değilseniz ve güvenli sınırın üzerinden borç almanız gerekiyorsa bunun lütfen araştırmasını yaparak iyice öğrenin. Ondan sonra işlemi yapın. Ben dediğim gibi pek bilmediğim için buradan Safe Max'a tıklıyorum. Zaten burası yirmi beş dolarlık tutarı geçiyor. Şimdi buradan Borrow'a tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi borrow işlemlerinde daha çok işlem ücreti alınıyor. Buna da yapacak bir şey yok. Onayla dedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, borç almamız gerçekleşti. Bakın burada en aşağıda Borrowed Assets kısmında görünüyor. otuz dolarlık Ethereum borç almışım. Aldığım borç da cüzdanıma yansıdı arkadaşlar. seksen beş dolarım vardı, yüz on beş dolara çıktı. Intrac'e geri dönelim arkadaşlar. Buradan Start Verification diyorum. Şartı kabul ettim ve Proceed'e tıklıyorum. Bir saat sonra gelip puanınızı toplamayı unutmayın arkadaşlar. Puanınızı toplamazsanız yaptığınız işlem hiçbir işe yaramamış olur. Şimdi biz bir de bonus iki görevini gerçekleştirmiştik. L S T'yi teminat olarak göstermiştik. Bunu da tıklayarak Start diyerek onaylama sürecini başlatalım. Buradan LayerBank'i seçiyoruz. Continue ve Start diyoruz. Proceed'e tıkladık arkadaşlar. Şimdi üçüncü bonus görevinde ise arkadaşlar aldığınız borcu geri ödeyin diyor. Tamamını da ödeyebilirsiniz. Belli bir kısmını da ödeyebilirsiniz. Şimdi tekrar LayerBank'e geri döndük. Borrowed Assets'tan Ethereum'a tıklıyorum arkadaşlar. Yukarıdan Repay sekmesine geldim. Buradan maksimuma tıklıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi borç aldığımız bütün miktarı şimdi geriye platforma ödeyeceğiz. Buradan Repay All'a tıklıyoruz. Cüzdandan onaylıyoruz arkadaşlar. Borcumuzu ödedik arkadaşlar. Kullanmayacaksak yatırdığımız V S T Ethereum'u da geri çekelim arkadaşlar. Bu bir görev değil ama paramız burada kalmasın yani kullanmıyorsak. V S T Ethereum'a tıkladık arkadaşlar. Buradan Withdraw'a tıklıyoruz. Yani çekime. Max'a tıkladıktan sonra Withdraw diyoruz. Cüzdan onaylarını veriyoruz. Bu görevin de onay sürecini başlatalım. Bonus bir görevinde de arkadaşlar sabit coin yani U S D C'yi teminat olarak gösterip yirmi beş dolarlık bir borç almamızı istiyordu. Ben bunu şimdi yapmayacağım ama sizlere tarif edeceğim. Bunu da sizler kendi kendinize yapmak isteyen arkadaşlar yapsın. Tabii ki bunu yapma zorunluluğunuz yok arkadaşlar. Bütçeniz kısıtlıysa bu görevi es geçebilirsiniz. Bu görevi yapabilmemiz için arkadaşlar elimizde U S D C olması lazım. Tekrar Izumi'ye geri döndük arkadaşlar. V S T Ethereum almıştık. Bu V S T Ethereum arkadaşlar yukarı kısma yazıp buradan U S D C alalım arkadaşlar. Platforma yatıracağız. Bakın fiyat farkına dikkat edin. Bunu zaten açıklamıştım size. Slippage çok düşük. Price impact yüzde sıfır. Buradan U S D C alacaksınız arkadaşlar. LayerBank'e geleceksiniz. U S D C'ye tıklayıp Supply yapacaksınız. Supply yaptıktan sonra arkadaşlar buradan Ethereum'a gelip Borrow'a geleceksiniz ve buradan borcunuzu alacaksınız. Yani biraz önce yaptığım işlemlerin aynısını sadece yatırdığınız parayı U S D C'ye çevirerek yapacaksınız arkadaşlar. Dördüncü bonus görevinde ise arkadaşlar beş dolarlık Z K U S D borç almamızı istiyor. Bunun için Z K U S D'nin sitesine gidiyoruz arkadaşlar. Cüzdanımızı bağladıktan sonra buraya tekrar bir Ethereum teminat göstermemiz gerekiyor. Buradan deposit kısmından arkadaşlar beş dolarlık Z K U S D C alacağız. Ortalama yirmi dolar civarında bir teminat gösterirsek yeterli olacaktır. Buraya Ethereum miktarını yazdıktan sonra arkadaşlar aşağıda beş yazıyor zaten. Yazmıyorsa siz yazabilirsiniz. Sonra buradan confirm diyerek cüzdan onaylarını vereceğiz. üç dolarlık gaz istiyor arkadaşlar. Onaylıyorum. Normalde bu platform sorunlu diye gösteriyor. Çünkü diğer insanlardan on dolar on beş dolarlık gaz ücreti istiyormuş. Bu problemi düzeltmiş olabilirler ama siz yine de buradaki uyarı yazısının geçmesini bekleyin. Görevi yapmak için bir problemle karşılaşmak istemiyorsanız arkadaşlar. Şimdi yatırımımızı geri çekmek için arkadaşlar buradan Withdraw'a geliyoruz. Buradan Close Trove yapmamız gerekiyormuş. Bakın burada aşağıda yazıyor. İşlemi kapatabilmek için sıfır nokta sıfır yirmi beş Z K U S D'ye daha ihtiyacımız varmış. Çünkü biz beş dolar borç aldığımızda geri ödememiz gereken miktar bir miktar artıyormuş. Twitter'larında böyle söylüyorlar. Bize işlem yaptırmak için uğraştırıyorlar yani. Buradan direkt Easy Swap'e tıklayarak gidebiliriz arkadaşlar. Yani iki centlik işlem yapmak için şimdi ne kadar gas fee yakacağız bakalım. sıfır nokta sıfır yirmi beş Z K U S D lazımmış. Buraya karşı tarafa sıfır nokta sıfır yirmi beş yazıyorum. Bu EasySwap'ta bir rakam yazdıktan sonra boş bir yere tıklayın, yoksa algılamıyor onu. Yani buraya bir rakam yazdıktan sonra aşağısı niye gelmiyor diye düşünüyorsanız bu yüzden arkadaşlar herhangi bir boş bir yere tıklamanız lazım. Şimdi swap diyorum arkadaşlar. Tabi bu görevi yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Çok fazla işlem ücreti alıyor. Eğer ki bütçeniz varsa tabii ki yapabilirsiniz. Tekrar Z K U S D'ye geri döndük arkadaşlar. Buradan Close Trove'a tıklayacağız. Tabii ilk önce cüzdanımdaki Ethereum'a bakayım ki para gelmiş mi? Şu an altmış dolarlık Ethereum var cüzdanımda. Bu gelince seksen dolara çıkması lazım. Close diyorum. Kabul ettim arkadaşlar. Cüzdan onayını verdim. Evet, gördüğünüz gibi buradaki available miktarlar sıfırlandı arkadaşlar. Sanırım işlem gerçekleşti. Cüzdanımı açıp kontrol edeceğim. Gördüğünüz gibi altmış dolar yetmiş sekiz dolar oldu. Tabii ki bir dolarlık gas fee yaktığımız için seksen dolar yazmıyor burada ne yazık ki. Bu görevi de böyle yaptıktan sonra arkadaşlar buradaki uyarı gittikten sonra onay aşamasını başlatabilirsiniz. Son görev arkadaşlar Debt Sheriff görevi. Bunu da hızlıca beraber yapalım, zaten biliyorsunuz. Yine de beraber yapalım gelin. Ne kullanmıştık? Layer Bank kullanmıştık. Layer Bank yazalım bakalım. Çıkıyor mu? Bakın aşağıda geldi, buna tıklayalım. Buraya yalandan bir şey yazalım. İşlem ücreti biraz fazla yazalım arkadaşlar. Yani fazla fazla işlem ücreti ödedik. Aslında hepsine bir yıldız veririm de. Yani yine de üç yıldız vereceğim ya. beş de veremem bunlara yani. Oylamamızı yaptık arkadaşlar.
Her zamanki gibi buradan Verify aşamasını başlatmayı unutmayın. Proceed'e bastık. Ben bu diğer görevlerle boğuşurken bakın bu görevlerim onaylanmış bile. Buradan claim diyerek puanlarımızı toplayalım. Ben bütün görevleri yaptım arkadaşlar. Sadece şu sabit coin teminat gösterme görevini yapmadım. Onu da belki yaparım. Siz sadece ilk başta gösterdiğimi yaparak ana görevle ikinci bonus görevini yapabilirsiniz. Tabi borcunuzu geri ödediğinizde de otomatik olarak üçüncü görevi de yapmış oluyorsunuz. Son olarak bir de DappSheriff'ten ücretsiz olarak zaten bu görevi de yapabilirsiniz. Yani bonus bir ile bonus dördü istiyorsanız yapmayın. Anlatacaklarım bu kadardı. Bir şey atladıysam, bir şey söylemeyi unuttuysam arkadaşlar yorumlardan sorabilirsiniz. Arkadaşlar Twitter hesabımdan da ufak tefek gelişmeleri aktarıyorum. Yani bir iki cümlelik bir duyuru içinde video çekmek biraz mantıksız olacaktır. O yüzden gelişmeleri kaçırmamak için Twitter hesabımı da takip edebilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım video faydalı olmuştur. Video işinize yaradıysa ve bana destek olmak istiyorsanız beğen butonuna tıklarsanız çok sevinirim. Yeni videolardan haberdar olmak için YouTube kanalımıza abone olabilir. Gelişmeleri de kaçırmamak için Twitter hesabımızı takip edebilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.